Ünlü oyuncu Kerem Bürsin yüzü olduğu içecek markasının Rengarenk Okullar projesine destek verdi. Proje kapsamında Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın yardımıyla belirlenen eskimiş ve tadilat ihtiyacı olan okulların iç ve dış boyası yenileniyor. Son olarak Kerem Bürsin'in de katılımıyla İstanbul Gazi Osmanpaşa'daki bir ortaokul toplum gönüllüsü gençlerle birlikte renklendirildi.
Bence müthiş bir şey için buradayız. Ee, öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. beş senedir olan bir kampanya. O yüzden o da çok güzel bir şey. Yani çünkü genelde bu tarz kampanyaların sürdürülebilirliği e, biraz soru işareti oluyor ama e, bence olağanüstü bir iş çıkarıyorsunuz. Yani gerçekten tebrik ederim. Tüm gençlerimize de tebrik ederim. Yani inanılmazlar, inanılmazlar.
Yakışıklı oyuncu gençlerin heyecanını görünce çok duygulandığını belirtti.
Esas boyayı onlar yapıyor ve yaptılar ama evet ben biraz e, biraz el atmış oldum. E, ama dediğim gibi yani daha ziyade onlarla bu vakti geçirebilmek ve konuşabilmek, e, düşüncelerini duymak, bu tarz konularla alakalı ve bu kadar heyecanlı, bu kadar güler yüzlü ve bu kadar isteyerek yapmalarını görmek bayağı yani o çok yani hem biraz duygulandım hem de yani şey ilham verici yani şey müthişler ya gerçekten.
Kerem Bürsin eline fırçayı alıp gençlerle beraber Gazi Osmanpaşa'daki okulun duvarlarını boyadı.